Selamlar sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Nasılsınız? Her şey yolunda gidiyordur umarım. Şimdi bu hafta yeni bir hafta bizi bekliyor. Gözlerin biraz kapalı ama kalbinin açık olması gereken bir hafta olacak. Görünmeyeni hissetmek, bilinmeyeni sezmek ve eski defterleri kapatmak için iyi bir zaman. Hayatında bir şeyler değişiyor. Belki sen de zaten fark etmişsindir. O yüzden sessiz ama güçlü bir hafta seni bekliyor diyebiliriz. Haftanın başında Güneş ve Neptün kavuşuyor. Bu kavuşum seni biraz duygusal yapabilir. Hayallerin, umutların, gelecekle ilgili beklentilerin üzerinde derin derin düşüncelere dalabilirsin aslında. Belki bir arkadaşınla arandaki bir belirsizliği sorgulayacaksın. Belki de bir projenin ilerleyişi hakkında böyle daha sezgisel bir hisse kapıldığını fark edeceksin. Kime güveniyorsun, kimler yanında, neyi nasıl yapmalısın gibi sorular çok fazla aklını kurcalayabilir. Ayrıca sosyal çevrenden gelen bazı karmaşık sinyaller de olabilir. Birisi senin için böyle samimi mi yoksa gizli bir ajandası mı var? İyi niyetle mi yanında yoksa sadece kendi çıkarı için mi? Aslında bunları da gözlemliyorsun. İç sesini dinleyerek bu hafta hiç olmadığı kadar bu konularda net cevaplar alabilirsin aslında. Ve yine bu hafta Güneş Koç burcuna geçiyor. O yüzden böyle biraz daha içe dönme zamanı olacak senin için. Önümüzdeki bu bir ay boyunca iç dünyanı ışık tutacak bir süreç başlıyor. Bu bir kapanış olabilir, bir hazırlık süreci olabilir. Biraz daha böyle görebilirsin aslında. Geçmişten gelen böyle yükleri bıraktığın, içsel temizlik yapmak için oraları aydınlattığın bir süreç olacak. O yüzden normalden daha fazla yorgun hissedebilirsin. Yoğun rüyalar, belki eski anıların tekrar karşına çıkması, eğer uzun süredir böyle çözülmemiş meselelerin varsa bununla yüzleşmek gibi gündemlerin olabilir. İç dünyanı aslında düzenlemek için kendine zaman ayırman gerekiyor diyebiliriz. Zorla ilerlemek yerine hani akışa bıraktığın, belki evrenin sana göstermek istediği şeyler varsa onları görmeye çalıştığın ve biraz böyle bu alanları düzenlediğin bir süreç olacak senin için. Venüs ve Plüto arasında da bir olumlu açı var. Venüs zaten retro konumda hala. Kariyerin ve iç dünyanın arasında böyle tuhaf bir çekişme varmış gibi hissettirebilir bu. Sanki bir tarafta beni görün, daha büyük bir şeyler yapmalıyım ben diyen bir ses var. Ama diğer tarafta biraz durayım, dinleneyim, iç sesimi de dinleyeyim diyen bir sakinlik aslında. Venüs Retrosu geçmişten gelen bazı mesleki meselelerini, eski iş ilişkilerini veya tamamlanmamış projelerini tekrar gündeme getirebilir. Bir iş yerinden teklif alabilirsin.
Eski bir projeyi belki de yeniden değerlendirebilirsin. Ama burada dikkat etmen gereken şey şu olacak. Her şey tekrar karşına çıktığında bu onu kabul etmen gerektiği anlamına gelmiyor. Belki bu sefer neyi farklı yapmalıyım? Bu soruyu kendine sorabilirsin. Aynı zamanda patronların, üstlerin, böyle daha otorite gördüğün kişilerle ilgili bazı yine eski meseleler de gündeme gelebilir. Belki senin bir süredir fark etmediğin şeyler aslında sahnenin o arka planında, daha geri planda şekilleniyor olabilir ve kariyerinle ilgili göz önünde olmayan ama güçlü bir değişimin de kapıda olduğunu gösteriyor bu bize. Biraz da böyle senin hani iradenin de işe girdiği, işin içine girdiği bir süreç olacak bu. Güneşle Venüs kavuşuyor bir de. Venüs dediğim gibi yine retroda. O yüzden bu hafta eski aşklar, unutulmuş hisler, böyle içsel farkındalıklarla dolu olabilir senin için. Geçmişte kapanmamış bir konunun yine tekrar yüzeye çıkması bununla tekrar mümkün olacak. Belki eski bir ilişkinin neden bittiğini aslında daha net görebilirsin ya da bir aşk acısı yaşıyorsan eğer bunu daha sağlıklı bir şekilde sindirebilirsin. Bu retro aslında senin için dış dünyadan çok iç dünyanda büyük bir hesaplaşma yaratan bir retro. O yüzden kimsenin bilmediği, sadece senin bildiğin duygularla yüzleşebilirsin. Eğer uzun zamandır kendini yalnız hissediyorsan bu yalnızlığın gerçek sebebini keşfetme zamanı olacak senin için. Asıl sebebinin ne olduğunu anlayacaksın. Bir de Güneş ve Plüton arasında da bir öyle olumlu açı var. Bu da aslında yine dönüşüm enerjisini, yine aynı hisleri beraberinde getiriyor. İç dünyanda yaşadığın bu sessiz devrim kariyerine ve toplumsal imajına çok güçlü bir şekilde yansıyor. Bunu göreceksin. Şu an belki farkında olmayabilirsin ama yaşadığın bu içsel farkındalıklar birkaç hafta içinde seni çok güçlü bir noktaya taşıyabilir diyebiliriz. Özellikle iş ve kariyer konusunda belki böyle perde arkasında büyük bir değişim yaşanıyor. Bu belki bir terfi, yeni bir sorumluluk, beklenmedik bir kariyer hamlesi. Bunlar tekrar yani karşına çıkacak, gündeme gelecek. Ama burada sen değişime hazır mısın, değil misin bunu da anlayacaksın. O yüzden en büyük senin için bu haftaki önerim bu hafta yalnız kalmaya çalışmak olabilir. İç dünyayı böyle dinleyerek gelecek planlarını gözden geçirebilirsin. Çünkü büyük değişim öncesi sessizlik dönemi gibi bir şey olacak senin için. Hani o sosyal çevrende belirsizliklerin olduğu, kim düşman, kim dost bunları gördüğün, biraz daha böyle hayatın sahne arkasına çekildiğin bir zamanla, o yüzden kendinle kalma zamanı diyebiliriz ve bunlarla beraber de bunların getirisiyle de kariyerinde bir dönüşüm yaşıyorsun, bir güçleniyorsun ama bazı şeyleri arkada bıraktıktan sonra oluyor. Yani sessizlik içinde şekilleniyor diyebiliriz bu alanlara. O yüzden en başında dediğim gibi bu hafta gözlerin değil kalbin sana yol gösterecek. Belki de kendinle baş başa kalmaya hazır mısın? Bunu keşfettiğin bir hafta olacak. Şimdi her hafta yaptığımız gibi bu haftanın meditasyonuna geçiş yapalım.
Bu meditasyon geçmişi serbest bırakıp yeni başlangıçlara kucak açmak için hazırlandı. O yüzden gözlerin kapalıyken her kelimenin enerjisini hissetmeye izin ver. Rahat bir yere otur ya da uzan. Ellerini dizlerine ya da kalbine koyabilirsin. Derin bir nefes al ve bu anın içinde tamamıyla var ol. Şimdi derin bir nefes al ve yavaşça ver. Bir kez daha derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Ve son kez derin bir nefes al ve tüm ağırlıkları nefesinle birlikte serbest bırak. Bedenin rahatlıyor, zihnin sakinleşiyor. Etrafındaki dünya yavaşlıyor. Sadece bu ana odaklan. Şimdi gözlerinin önüne bir kapı getir. Bu kapının ardında geçmişin var. Seni yoran, kafanı karıştıran, huzursuz eden her şey. Kapıyı yavaşça aç ve oraya bak. Belki bir kişi, belki bir anı, belki tamamlanmamış bir hikaye. Onu nazikçe selamla. Ve şimdi derin bir nefes alarak ona şu cümleyi fısılda. Teşekkür ederim. Seni sevgiyle serbest bırakıyorum. Bu kapının önünde biraz dur. Hafifliyor musun? İçinden bir şeyler akıp gidiyor mu? Ve şimdi yavaşça geri çekil. Bu kapıyı kapat. Bu kapıyı kapattığın an içindeki yüklerin de çözülüyor. Derin bir nefes al ve bırak. Şimdi önünde başka bir kapı var. Bu kapı geleceğe açılıyor. Onun önünde dur. Elini kapının koluna koy. Bu kapının ardında senin için yepyeni bir dönem başlıyor.
Bu kapıyı açmadan önce zihninde bir niyet belirle. Bu hafta, bu ay ya da bu yıl için ne diliyorsun? Hangi duygularla ilerlemek istiyorsun? Ve kendine sor. Şu an hayatıma hangi güzellikleri davet etmek istiyorum? Bırak cevap kalbinden gelsin. Ve hissettiğin bu duyguyu tüm bedenine yay. Şimdi yavaşça kapıyı aç. Bembeyaz bir ışık seni karşılıyor. Bu ışığın içine bir adım at. Bütün bedenin bu ışıkla sarılıyor. Ve sen tamamen yeni başlangıçlara açılıyorsun. Bu ışığın içinde biraz daha kal. Derin nefesler almaya devam et. Ve dilediğin zaman yavaşça ellerini, ayaklarını oynatmaya başla. Bedenini hisset. Ne zaman hazır hissedersen gözlerini açabilirsin. Şimdi yepyeni bir sayfa açmaya hazırsın. Şu anki huzuru ve gücü tüm hafta boyunca yanında taşı. Bu hafta ne olursa olsun içindeki ışığın sana yol göstermesine izin ver. Bir sonraki haftaya kadar kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere sevgiler.